HEP Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar. İyi yayınlarımız olsun.
İnşallah iyi yayınlarımız olsun diyelim. Biraz önce Trabzonspor Ankara Gücü, daha doğrusu Ankara Gücü Trabzonspor çeyrek final karşılaşmasının canlı yayınındaydım. Tamamladık. Şimdi de seninle önümüzdeki haftanın fikstürü için sosyal lig içeriklerimizi çekiyor olacağız. Geçtiğimiz haftayı tamamladık. Bir derbi karşılaşması vardı. Fenerbahçe kendi evinde Beşiktaş'a farklı mağlup oldu. Hiç de beklenmedik bir skor oldu. Bir de 10 kişi kalmış bir Beşiktaş'a kaybetti. Sen de stat'taydın. Canlı canlı oradaydın. O durumu, o anı yaşadın. İstersen hem o maçı, maçla ilgili görüşlerini hem de genel bir değerlendirme alalım. Sonrasında yeni haftaya başlayalım.
Yani bu hani maçlarda kırılma anı diyorlar ya.
Hı hı.
Aslında tam da öyle bir maç oldu. Fenerbahçe ilk yarı 1-0 önde kapattı ki Fenerbahçe iyi de top oynamadı bu arada.
Hı hı. Hı hı.
İlk yarıda bir tane Valencia'nın net %100 kaleciyle karşı karşıya kaçırdığı var.
Hı hı.
Sonra tersinde Aboubakar'ın net %100 kaçırdığı var. Neyse ilk yarı bu şekilde 1-0 bitti penaltı golüyle. Sonrasında ikinci yarıda gene penaltı Valencia. Beşiktaş 10 kişi kalmış. Valencia ikinci golü atsa işi bitirecek orada.
Hı hı.
Penaltıyı atamadı. Sonra döndü maç. Birdenbire Beşiktaş zaten ikinci yarı Redmond'la başlamıştı.
Hı hı.
Ondan sonra Redmond sahneye bir çıktı abi. 10 kişi Beşiktaş'ta o hızıyla inanılmaz bir maç oldu.
Hı hı.
Ki sen zaten ikinci yarı canlı yayın yaptın.
Aynen.
Ya hakikaten bir futbolcu bu kadar mı etki eder? Bir de Fenerbahçe'de şöyle bir sıkıntı var. Aslında bu Trabzonspor'da da var. Bir gol yiyince darmadağın oluyor.
Evet. Evet.
Yani hani ya, istersen mağlup duruma düş. Önemli değil. Ama sen bir gol yiyince böyle darmadağın olunca zaten peş peşe Beşiktaş 3 tane attı neredeyse.
Aynen öyle. Aynen.
Sonra biraz bastırır gibi yaptı değişikliklerle. Ondan sonra dördüncüyü yedi. Yani Fenerbahçeler açısından çok büyük tepkiler vardı. Ben de stat'taydım. Taraftar yönetime Ali Koç'a özellikle çok yoğun protestolarda bulundular. Ama çok da değişen bir şey olacağını sanmıyorum. Ali Koç 5 senedir Fenerbahçe'nin başında. 5 senedir Fenerbahçe'nin bir tane oynadığı final yok.
Evet.
Yani bak kupa almayı geçtim zaten.
Evet.
Final yok. Ya bu da net bir başarısızlıktır.
Evet.
Yani bazı şeyler olmuyor. Bence artık Ali Koç'un da yavaş yavaş yerine başka birine bırakmasının zamanı geldi diye düşünüyorum.
Ben de aynı düşünüyorum. Sezon sonunda bir seçim kararı alacak falan haberleri var ama ne kadar doğru bilmiyorum. Hani kendi de aday olacağı bir olağanüstü seçim kararı alacak diye söylentiler var. Ee,
Şimdi ben bu kararı hemen bugün bir günde aldığını düşünmüyorum.
hmm,
Yani bunun istişaresini bu arada yapabilir. Yapması da mantıklı hani.
Hı hı.
Ama ben hemen maçtan sonra hadi senin son seçime gidelim falan. Bunlar kolay alınacak kararlar değil.
Hı hı.
Hoca ile yollarını ayırırsın. Hocaya sözleşme uzatırsın. Bunlar hemen yapılabilir belki.
Hı hı. Hı hı.
Ama hadi işte sene sonunda bırakalım. Bir daha tekrardan güven oyu tazeleyelim. Gerekirse tekrar seçilirsek falan. Bunlar öyle hemen alınacak kararlar değil yani. Mutlaka bunun istişaresini yapar kendi etrafındaki beyin takımıyla diyeyim yani.
Hı. Evet, evet abi. Ya tartışılacak, konuşulacak belki çok şey var maçla ilgili. Ama genel olarak şu anda kötü durumda olduğunu söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. Beşiktaş evet belki bir dönüm noktasıydı o ikinci penaltı ama hani ondan sonra da 35 dakika zaman vardı yani. Hani 1-1 iken bile 35 dakika, hadi 2-1 iken bile yine 30 dakika falan vardı aşağı yukarı baktığında. Yani çevireceği çok imkanı vardı Fenerbahçe'nin ama Fenerbahçe dediğin gibi golü yediği anda zaten dağıldı.
Bak abi maç bu ya.
Mental açıdan yıkıldı. Bitti maç gibi bir durum oldu yani.
Abi maç 3-1 iken ben yanımdaki arkadaşa dedim ki ya bu maç dönebilir dedim bu arada. Hani hakikaten dönebilir.
Hı hı.
Çünkü yani Fenerbahçe bir gol bulsa taraftar Rennes maçı var önümüzde ya. Rennes gibi bir takımı 3-0'dan 3-3'e çevirdi Fenerbahçe.
Evet.
Dördüncü bulamadı yani. Hani Beşiktaş maçında senin dediğin gibi hakikaten vakit var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe bir gol bulsa 3-2'yi bulsa ondan sonra daha da taraftar desteğini arkasına alıp daha da ablukaya alacak Beşiktaş savunmasını ki Beşiktaş 10 kişiydi orada.
Evet.
Yani artık stoper adam bulamadı. Necip'i aldı tekrar Şenol Güneş.
Ve Necip çok iyi oynadı bu arada maçta. Yani çok iyi müdahaleleri var.
Ya çok iyi oynadı ayrı. Ama hani o normalde orada Tayyip Talha oynuyor. Tayyip Talha yok, Wellington var. Tayyip Talha sakatlandı.
Evet.
Wellington kırmızı kart gördü. Bak Necip aldı mecburen adam.
Evet. Evet.
Necip'in zaten bu arada Kadıköy'deki maçlar hep iyidir yani. Hep iyi oynar Kadıköy'de Necip.
Evet. Orada ayrı bir taraftarlıkla beraber oyunu oynuyor yani. Profesyonellikten çıkıyor orada.
Ya çıkıyor ve hani yani Redmond falan çok inanılmaz performans gösterdi.
E, hı.
3 asist bir gol bunlar inanılmaz skorlar yani.
Yok, orası öyle kesinlikle. Abi Fenerbahçe'yi konuşmuşken hani derbi maçından bahsetmişken maç olarak da hem bir Fener önümüzdeki haftanın maçlarında bir Fenerbahçe'nin maçını aktaralım. Bir de Beşiktaş'ın maçını aktaralım. Bu bölümü ilk partı bu şekilde tamamlayalım istersen. Senden Fenerbahçe maçını alabiliriz.
Tamam abi. Yani şu anda biliyorsun benim Karagümrük'e özel bir sevgim var.
Evet.
Karagümrük'te büyüdüm o tribünlerde. Çocukken çok maça gittim. Hala da maçına gidiyorum bu arada Karagümrük'ün.
Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe'ye zaten hani konuşacak bir şeyim yok. Fenerbahçe'de zaten sürekli maçlarına gidiyorum.
Hı hı.
Karagümrük benim gönlümde özel bir yere sahip olmasının dışında şu anda inanılmaz derecede formda Karagümrük.
Evet.
11 maçtır kaybetmiyor.
Evet. Evet.
Bu hafta da ligin son haftası işte son maçıydı. İstanbulspor deplasmanda yendiler.
Yani evet, Avrupa Kupası'na katılması gibi bir durum söz konusu değil. Ama küme düşme hattında geziniyordu Fatih Karagümrük ve şu anda 10 puan falan üzerine çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Geçen baktım çünkü dün.
Hı hı.
Ve yani hala bunun altını çizerek söylüyoruz. Çok formda Borini ve Diagne var Karagümrük'te.
Evet.
Yani her maç mutlaka bir gole, asiste bir şey katkı yapıyorlar. Mutlaka yapıyorlar, mutlaka yapıyorlar.
Hı hı.
Karagümrük onun için çok formda. Fenerbahçe çok büyük zorluk çıkartacak. Maç da olimpiyatta olacak.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'nin de bu maçtan mutlaka mutlaka kazanması lazım. Yoksa hakikaten artık Fenerbahçe bir mağlubiyete daha, zaten takım şu an dağınık vaziyette, camia dağınık vaziyette. Bir de Fenerbahçe Perşembe akşamı kupa maçı oynayacak. Maç pazartesi günü oynanacak.
Hı hı.
Perşembe akşamı Kayseri'de kupa maçı oynayacak. Onun da bir yorgunluğu mutlaka ama mutlaka olacak.
Hı hı.
Ki olası bir elenme durumunda bu maç çok daha önemli hale gelecek Fenerbahçe açısından.
Evet.
Çünkü ikincilik gidiyor.
Doğru.
Yani bir maçı eksik belki Beşiktaş'tan ama 2 puan fark var arada artık ve rüzgarı arkasına alan bir Beşiktaş var. O yüzden ben bu maçın gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Karagümrük bu hafta İstanbulspor'a karşı gol yemedi ama Karagümrük'ün kolay kolay gol yemediği maç yok biliyorsunuz. Ligin en çok gol yiyen ikinci takımıydı.
Aynen.
Çok gol atıyor ama çok da gol yiyor. Onun için karşılıklı gollerin olacağı bir maç bekliyorum. Arda Güler şu herkese çalımlama huyu olmasa dünya çapında yıldız olacak. Ama herkese çalım atmaya çalışıyor. Yani bir tane çalımla at, yapıştır kaleye abi. Yapıştır kaleye böyle sert köşeden yere.
Hı hı.
Öyle olsa çok fazla skora katkısı olur Arda'nın. Valencia ile ilgili çok söyleyecek bir şey yok zaten. Sadece daha önce konuştuğum gibi Fenerbahçe'nin hücum hattındaki bu Batshuayi, King, bu adamlar ciddi eksikler. Fenerbahçe bir tek onları arayabilir. Maçın skorunda 2-2 ya da kim kazanırsa kazanırsın 3-2 kazanır.
Evet. Bayağı gollü bir maç olur diyorsun yani. Sosyal lig için aslında aranan bir durum. Bulunmaz nimet diyebiliriz bu maça.
Tek soru işareti, çok yağmur yağıyor İstanbul'da birkaç gündür.
Çünkü
Bu maç pazartesi günü yağmur yağarsa Olimpiyat stadında biraz zor olur.
hı hı. Burada abi gollü maç olursa olacak diyorsun. Karagümrük'te golleri atanlar belli. Fenerbahçe'de de aşağı yukarı gole katkı sunanlar belli. O nedenle sosyal lig açısından gayet bal börek bir maç gibi duruyor yani bu maç.
İşte hiç mesela onun için kaleci defans yazmadık farkındaysan yani.
Aynen öyle abi. Şimdi Beşiktaş maçında ben kısaca hemen bir değerlendireyim istersen. Sonra part olarak bu partı kapatalım. İkinci partımızda diğer maçlarımıza devam edelim. Beşiktaş malum Fenerbahçe deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Moraller zirve, tavan yaptı şu anda. Şenol Güneş'e bayağı sevgiler, saygılar sunuluyor. Ki hani gönderilen, bayağı eleştirilen bir isimdi baktığında. Ama geldikten sonra takımı bayağı bir toparladı.
Birlik beraberlik içerisinde iyi bir futbol sahaya sürdüler. 10 kişi eksik kalmış olmalarına rağmen Fenerbahçe'yi mağlup ettiler. Şimdi o moral motivasyonla birlikte kendi sahalarında yine önemli bir karşılaşmaya çıkacaklar ki biraz önce sen söyledin. Şu anda Beşiktaş'ın ikinci olma şansı var ve bunu bayağı güçlü bir şekilde dillendirmeye de başladılar. Fenerbahçe'nin moralinin düşük olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Beşiktaş bundan sonraki her maçını kazanmak isteyecektir. Kendi sahasındaki bu karşılaşmada da Giresunspor karşısında Beşiktaş'ı banko favori görüyoruz. O nedenle dörtlü bir hat sunuyoruz Beşiktaş'tan. Aslında istediğiniz herhangi bir ismi de alabilirsiniz ama son maçta da bayağı ön plana çıkmış olan öndeki üçlü var. Cenk, Aboubakar, Redmond. Bu üçlüyü zaten bir paket alırsınız büyük ihtimalle. Bunların dışında da ya defanstan ya kaleciden bir tane alırsınız. Ama biz size öneri olarak kalede Mert'i, defansta Onur Bulut ve Masuaku'yu, orta sahada Ghezzal ve Redmond'ı, en önde de Cenk ve Aboubakar'ı sunuyoruz. Bunlardan istediğiniz karmayı yapabilirsiniz.
Bir de şunu söyleyelim. Yani Giresun'da 3 kişi gol atabiliyor. Bayiç, Serginho, bir de Sainz. Bayiç ve Serginho cezalı. Yani Bayiç sakat, Serginho cezalı bu hafta.
Evet.
Giresunspor'un da elini kolunu bağlayacaktır.
Aynen öyle. Evet, bu partımızı bu şekilde tamamlayabiliriz. Bir sonraki parta hemen geçiyoruz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.